Herkese selamlar YouTube. Bugün World Edit'in dördüncü bölümüyle karşı karşıyayız. Bu dördüncü bölümde sizlere biyom oluşturmayı ve biyomlarla nasıl ilgilenebiliriz, biyomları ne, nasıl boyarız, biyomları nasıl dağıtırız gibi şeyler göstereceğim. Aynı zamanda bazı komutları öğreneceksiniz biyomlar hakkında. Umarım hoşunuza gider. Bundan sonraki World Edit videoları toplam dört tane olacak. Bu son dört, dört tane World Edit videosunu da attıktan sonra tamamen World Edit hakkında her şeyi biliyor olacaksınız. Basitten zora doğru gidiyoruz. Unutmayınız. Şu an biyom oluşturmayı öğreneceksiniz. Hadi gelin hep beraber videoya geçelim o zaman. Özür dilerim. Ufak bir duyuru geçmek istiyorum burada. Arkadaşlar biliyorsunuz kanalın algoritması çok değişik. Bu kanalın algoritmasının değişik olmasının sebebi ise şu an siz sayın izleyici bu videoyu beğenmedin veya yorum atmadın demek oluyor bu. Eğer seni ısırmamı istemiyorsan e, lütfen videoyu çabuk hızlıca beğenip abone olur musun? Seviliyorsun. Hadi videoya geçelim. Videoya hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Videoya hoş geldiniz tekrar. Evet. Şimdi görmüş olduğunuz gibi etrafımda büyük bir alan var. İki tane karemiz var burada ve burada koskocaman bir çimen ve şurada taşlardan oluşturduğumuz World Edit komutuyla yaptığımız brushlarımız, arada elmas brush'ımız var. Şimdi arkadaşlar bilmiyorum bilginiz var mı? Tabii şu an bu videoyu izliyorsanız bilginiz yoktur diye düşünüyorum. Hemen belli noktaları seçeceğiz. Mesela buraya seçtik. Burayı seçtim. Şimdi bu alanın içerisini biyomunu değiştirelim. Mesela nasıl değiştireceğiz arkadaşlar? Geldik hemen chatimize, tamam mı? Chat'e slash set biome yazacağız. Biome. Heh, tamam. Mesela ne biyomu olsun? Ben jungle istiyorum. Yazdık. Bunun için neden olmadı? Jungle. Şimdi çıktım girdim. Görmüş olduğunuz gibi şurayla şurasında büyük bir fark var. Hemen geldim buraya. Aynı şekilde seçtim. Buraya geldim ve buraya da örnek veriyorum.
Ne yazacağız? Ee, Cold Ocean değil de Jungle yazalım tekrar.
Bunun için peki şey oluyor mu? Lobby. Eğer oluyorsa güzel olacak. Her seferinde çık gir yapmaktansa en azından sizlerle burada bağlantıda kalabilirim. Heh, evet. Görmüş olduğunuz gibi biyomlar arasında farklılık var. Bir de elimize bunu aldığımızda, demir kazmayı aldığımızda, bu komut için teker teker çıkmak istemiyorum ama size şöyle göstereyim. Slash br, tamam mı? Yaz. Sonra aynı şekilde sphr yazıyoruz. Spreli yazdık. Sonra buraya dolar işareti koyuyoruz ve diyoruz ki Oldu şu an. Zaten jungle biyomu mu koymuştuk? Buraya bir saniye, jungle biyomu nasıl olacak? Bekle. Buraya geldik. Ve dedik ki bize Crimson Forest var. Şu an seçiyorum. Dağıtıyorum aynı zamanda. F üç A ile oluyordu bunlar. Neden düzelmiyor? Chunk'tan girip çıkalım. Bazen böyle şeyler uğraştırabiliyor arkadaşlar. Chunk'a gir çık gir çık yapmak zorunda kalabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi jungle mantığını anladığınızı düşünüyorum. Hatta araya bir de şey atalım, çöl atalım. Şöyle bunların arasından geçsin. Şöyle gelsin. Bunu da böyle yapalım. Görmüş olduğunuz gibi dağıldı. Sonra geldim bu kısma. Seçtim aşağıdan bir blok. Geldim en dipten de seçtim bir blok. Sonra daha önceki videomuzda ne vardı? Slash slash naturalize'yi kullanıyoruz. Naturalize'yi kullandık ve burası görmüş olduğunuz gibi hemen kendi arasında boyandı. Şimdi arkadaşlar ben bu bölgeye, seçtiğim bölgeye, tamam mı? İstiyorum ki çiçek ekeyim ama bunu kemik tozuyla yapmayayım. Beni uğraştırmasın. Ne yapıyorum? Slash slash flower, tamam mı? Enter'lıyorum. Bakın geldi buraya. Bu tek seferde fazla getirmiyor. O yüzden buraya iki üç kere yazıyorum. Geldi ardı ardına mesela. Artık çiçekler geldi, çimenleri koydu. Kemik tozu yerine flower komutunu kullanabiliriz arkadaşlar, anlayacağınız gibi. Sonra e abi başka göstereceğim bir şey yok mu? Var. Mesela bu sefer diyorum ki ben buradan şurayı seçiyorum. Kafamda hizayı oluşturdum. Mesela o alanınla bu alan arasında, tamam mı? Sonra burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Biliyor musunuz? Hemen geliyoruz. Forest yazdık, tamam mı? Slash slash forest'ı yazdık. Bundan sonra ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen size söyleyeyim. Price yazacağız. Sonra beş diyeceğiz. Enter'layacağız. Ve görmüş olduğunuz gibi ta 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 ağaçları da tek tek elimize ekmek zorunda değiliz artık. E istiyorum ki ben başka bir yerde bu biyomlar arasındaki geçişte buradan şuraya farklı bir ağaç koymak istiyorum. E geldim, ne yapacağım hemen? Geldim buraya, bu sefer de bunu sildim. Hemen buraya ne yapıyorum? Pur, ne, neydi bunun komutu? Purple. Neydi? Heh, cherry cherry. Cherry dört. Enter'ladım mesela. Görmüş olduğunuz gibi buraya da cherry'lerimiz geldi. Yeni ağaçlarımız. Hoş geldiler. World Edit'te görmüş olduğunuz gibi bakın asla şeye atmıyor bunu. Sadece çimen bölge ve bunun biyomuna uygun yerlere atıyor. Ben bu seçtiğim biyomları da mesela farklılaştırmak istiyorum. Örnek veriyorum, burası en büyük yer olsun. Hemen set biome, set biome. Ee, ne olsun istiyorum mesela? Cherry biyomu olsun istiyorum. Cherry Grove yazdım. Hemen tekrar bir buranın chunk'ı yüklenmesi için geriye doğru gidiyorum. Tekrar ilerliyorum. Mesela görmüş olduğunuz gibi burası Cherry biyomu artık. Burada biyomları da bu şekilde düzenleyebiliyoruz. Sonra ne yapacağız? Hemen geldim buraya ve ben burada durduğum sürede, tamam mı? Tam burada durduğum noktaya geldim ve slash slash pumpkins yazdım. Kins yazdım, tamam mı? Pumpkins'i beş yazalım bir. Etrafımıza beş blokluğunda, beş radiusunda bize pumpkin ver. Eğer ben bunu elli yaparsam ve geri çekilirsem etrafa pumpkin yaydı görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunun haricinde ne yapacağız? Örnek veriyorum, bir yere kar yapmak istiyorum. Şu bölgeyi kar yapmak istiyorum. Burası en üst yer ya. Geldim buraya slash slash snow on yazdım. Ta ta ta. Görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten bu şeyi seviyorum ya. World Edit'i seviyorum. Çok işimize yarıyor. Ve ım, şimdi bu yeri ne yapacağız? Atıyorum orayı hemen bir seçtim tekrar. Hatta şöyle seçelim. Slash slash replace elli yediyi ne yapsın bize? Hmm, üç yapsın. Toprak olsun orası. Geldim ben buraya, örnek veriyorum. Burayı boyamak istiyorum değil mi? Hiç uğraşmıyorum. Slash slash green yazdım ve bunu on yazdım. Bak üstüne hemen boyadı. Ve bu tarafa da aynı şeyi yapalım mesela. Şurada duralım. Tam bu noktada on yazalım. Görmüş olduğunuz gibi. Bak burayı da boyadı. Yani bazı şeyleri öğrenmeniz gerekiyordu. Bence e, bugüne kadar anlattığım en basit kapsamlı World Edit komutlarıydı. Özellikle şu floor komutu e, biyom oluşturma konusunda çok işinize yarayacak. Çünkü bunları da öğrendiğinize göre bir sonraki videoda artık terrain ve ağaç yapımları gelecek. Bu videoyu beğenmişsinizdir. E, şimdiden sizin aboneliklerinize, sizlere, kanalıma, bunca zaman beni izlediğinize çok teşekkür ediyorum. Beni bulduğunuz için çok mutlu oluyorum. Ee, son bir hatırlatma, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kısa bir videoydu bu haftalık. Ama emin olun, e, eğer yetişmiş olursa pazar günü yeni bir videoyla karşı karşıya olacaksınız. Bunun haricinde ise e, önümüzdeki hafta World Edit'te e, daha güzel komutlarla daha bilgi verici bir video gelecek. E, hepinizi çok seviyorum. Haftaya görüşmek üzere. Cuma günü saat altıda yeni video yayında. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Bay bay arkadaşlar.